Geliver, geliver, geliver bana. Bir o yana, bir bu yana, dönüver, dönüver, dönüver bana. Kurban olsun.
Binlerce paylaşım yapılacak. Yer fıstığı festivali değil, fıstık festivali de değil.
Ki asıl anlam bulan yer fıstığının başkenti Osmaniye'miz. Yer fıstığı Osmaniye'nin, bunda hiç kuşku yok. Osmaniye'miz yer fıstığının tescilli ürünü, Avrupa Birliği'nden tescil almış ve markalaşması, piyasası Osmaniye'mizde. Bundan sonra da kimse bizden yer fıstığını alamaz.
Bu tescilli ürünümüze sahip çıkacağız. Osmaniye fıstığımıza hem Türkiye'mizde hem Avrupa Birliği'nde coğrafi işaretli tescil alan ürünümüze sahip çıkacağız. Sen çocuğuna sahip çıkmazsan başkası sahip çıkmaz. Bakın, Osmaniye fıstığı dedik, elbette Adana'da yetişiyor. Ama Osmaniye fıstığı bizim çocuğumuz. Yani o başka şehirlerde yoldan geçerken efendim selam verdikleri bir ürün değil.
Kurdelemiz kesiliyor efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış alabilir miyiz? Osmaniye Yerfıstığı Festivali resmi olarak başlamıştır.
Osmaniye Belediyesi'nin çok iş ürünler yapıyor. Bardakları var konuklarımıza. Valimize bir tane hediye edelim.